Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar dün bulduğum taktiği deneyeceğiz. Dün bulduğum taktikle arkadaşlar 1 saat içerisinde 800K 1 milyona yakın bir elmas kasıyorsunuz. Ve bu yeni hesabınızda kasıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok güzel bir taktik. Bunu da ben size göstermek istedim. Arkadaşlar ben şimdi yan hesabıma geçeceğim. Yan hesabımdan göreceksiniz şimdi birazdan. Hatta arkadaşlar yan hesabımda 0 elmasla başlayacağım. 0 elmasla 1 saat içerisinde ne kadar çok elmas kastığımı göreceksiniz. Bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bu videoyu izlerken de huge bet kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü siz bu videoyu izlerken ben de diğer videoyu hazırlarken sizin yorumlarınızı ve like'larınıza bakarak size bir huge bet atabilirim. Evet arkadaşlar, direkt ben videomuza geçelim. Yan hesabıma geçeceğim. Yapmam gereken şu. Bakın ben bu hesabımı alıyorum. Şuradan 54'e geçiyorum. En son haritaya gideceğim arkadaşlar. Evet, şuradan hemen en sona geçtim arkadaşlar. 67'ye geçtim. İzleyin şimdi. Evet, geldim buraya. Hemen. Şimdi buradan şuradan hemen enchantlarımdan şunu kaldıracağım. Bu hazine avcısını kaldıracağım. Onun yerine kritik koyacağım. Evet, kritik 5 koydum. Bu arada kritik %15 veriyordu. Yeni güncelleme ile %14 kritik şansına düşmüş arkadaşlar. Kritik 6 da zaten %17 veriyor. Hazine avcısını tekrardan kaldırdım. Onun yerine bir kritik veyahut da bir pet gücü ekleyebilirim. Evet, çünkü petlerimin güçlü olması lazım. Evet, sadece güçlü pet olması lazım arkadaşlar. Bu da çok kayıyor. Burası çok kötü ya. Kayması çok kötü ya. Çok kayıyor hesap. O yüzden hoverboard'da durmak daha mantıklı. Arkadaşlar bu hesabımı ben bir güçlendireyim. Hemen birkaç tane basacağım. Başta zaten güçlü olunacak bir şey yok iksirlerden. Birazcık da hemen ördek bastım. Birazcık bundan bastım. Birazcık bundan. Birazcık bundan. Birazcık bundan. Birazcık bundan. Yani birazcık böyle güçlü olsun diye bir de flag atayım ben. Evet, flag'ımızı da attık arkadaşlar. Petlerimiz şu an canavar gibi. Arkadaşlar şimdi taktiği gösteriyorum. Ben bunu aşağı indirdim şu an. Arkadaşlar bakın şimdi. Hesabımız burada. Gördüğünüz üzere. Bir elması var değil mi? İzleyin birazdan. Şimdi arkadaşlar burada bir etkinlik var. Bak ben bunları almışım. Diğerlerini almamışım. Şimdi iddia et. Buradan iki tane aldık arkadaşlar. Şimdiki görevimiz arkadaşlar 4500 tane chest kırmak. Tamam mı? Hızlı bir şekilde yan hesabımın yanına gidiyorum. Bakın yan hesabıma iki tane verdi bile. Oh mis. Şimdi hemen yan hesabımın yanına gittim. O petlerimi buraya koydum. 5 dakika içerisinde görevim tamamlanacak. Arkadaşlar yan hesabım full kritik olduğu için şu an burayı yok ediyor. Full kritik olduğu için şu an her yeri yok ediyor gördüğünüz üzere. Ve bu kırdıkları chestlerin hepsini bu hesabıma yazıyor. Yani bu hesabım da burada sanki bunların hepsini tek başına kırıyormuş gibi göreve işliyor. Hatta bakın daha 1 dakika geçti. Gidelim bak 1 dakika geçti arkadaşlar. 1 dakikada kaç tane chest kırmışız. Bakın şimdi. Evet, buradan geldik görevimize.
Hemen. Arkadaşlar bakın 500 tane chest kırmışız 1 dakika içerisinde. Hemen götürüyorum yan hesabımın oraya. Tam 4 dakika sonra 5 dakika sonra tekrardan geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan Santa Paws gelecek. Santa Paws'ı iki hesabımla birlikte toplayacağım. Siz de izleyin zaten nasıl topladığımı. Santa Paws nasıl toplanıyor onu da göstereyim ben size. Çünkü Santa Paws'tan da çok güzel eşyalar çıkabiliyor. Santa Paws geldiği zaman arkadaşlar buradan enchantlarından Magnet'i 3'ü seçin. Ekstra hediyeleri falan seçmeyin. Santa Paws geldiği zaman bunlar çok iyi işimizi görür. Şimdi Santa Paws geliyor. Direkt ben ışınlanıyorum ben 1'e. Evet, Santa Paws geldi arkadaşlar. Yan hesabımı da getiriyorum hemen oraya. Hemen yan hesabımı da buradan Santa Paws 1'e getiriyorum. Hemen ilk hesabımı küçültüyorum bunda. Arkadaşlar iki hesabımla birlikte hemen Santa Paws'u hemen ilerliyorum. Şimdi bu hesabıma da hemen buradan şunları çıkartıyorum. Hemen mecbur. Evet, magneti koydum arkadaşlar. Magneti koymamın sebebi çok uzak mesafelerden eşyalar toplayabilsin. Şimdi ben hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Hemen bu hesabımdan da ilerleyeceğim. Eşyaları görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt ben hesabıma geliyor. Bu şekilde de ilerliyorum. Evet, gayet güzel eşyalar topluyorum. Gayet güzel eşyalar topluyorum. Güzel, işimize yarayacak. Yani şu video için yapabilecek en iyi şeyler şu an çıkıyor zaten bize. Hem Santa Paws'umuzu kovalıyoruz. Hadi bakayım. Ne işe yaradığını gördünüz. Bak buradan atıyor, benim üzerime geliyor. Peşinde koşmama o kadar çok gerek yok. Evet arkadaşlar, Santa Paws bu kadardı. Gayet güzel 26k elmas verdi. 10k'da potionu harcadık. 36k elmas. Güzel. Aynı zamanda da 2 tane büyük Noel hediyesi var. 8 tane de orta Noel hediyesi var. 31 tane de küçük Noel hediyesi var. Bunların hepsini topladığımız arkadaşlar güzel elmas ediyor. Biraz zaman geçsin. Görevlerin hepsini bitirelim. Büyük ihtimal 500 ile 1 milyona yakın bir elmas değeri elde edebileceğiz. Evet, zencefilli ekmek. Şimdi zencefilli ekmek düşüyor arkadaşlar. Bundan da güzel eşyalar çıkıyor. Evet, şu şekilde. Hemen petlerin hepsini buna gönderelim. Petler. Yani hesabım çok güçlü olduğu için çok hızlı bir şekilde kırıyor. Evet, bunu da kıralım. Evet, bize ne verecek? Evet, bütün eşyaları yan hesabıma verdi. Pushed. Evet, yan hesabımız ne almış? Ne almış ona bakalım. Evet, gördüğünüz üzere Noel hediyesi almış. Güzel eşyalar. Bakın arkadaşlar, şunu görüyor musunuz? Bakın ben bunu bir günde yaptım. Şu gördüğünüzü bir günde sabaha kadar bıraktım arkadaşlar. Sabaha kadar bundan 4 tane toplamış. Bu ufak Noel hediyesinden 809 tane yakın toplamış arkadaşlar. Bundan 15-20 tane toplamış. Bundan 75-80 tane toplamış. Arkadaşlar bu şekilde AFK bırakarak bu etkinlikte çok büyük elmas kar elde edebiliyorsunuz. Bilginize. Arkadaşlar ilk görevimiz bitti seri bir şekilde. Evet, ilk hediyemizi alıyoruz. Buradan 3 tane daha Noel hediyemizi aldık. Arkadaşlar 1000 tane pet açacağız. En iyi petlerden biner tane. Zaten arkadaşlar Emerald'ımız çok fazla. Hemen pet açarız şuradan biner tane. Hızlı bir şekilde. Hemen. Şunu da açtık otomatikten.
Arkadaşlar bu görevim de bitti. Hemen hoverboard gelecek. Evet arkadaşlar bak şu gördüğünüz hoverboard şu an 200k 250k. Bak 250k. Şu 100k arkadaşlar 350k. Tamam mı? 350k'mızı aldık mı? Aynı zamanda da bunlar da arkadaşlar 100k ediyor mu? Şunlar 100k ediyor. 450k yaptık. Şunlar da arkadaşlar 50k etse 500k yakın bir elmas. Şimdi ben bu ödülleri de alacağım arkadaşlar. 325 tane şeker kır. Direkt ben yan hesabımın yanına gidiyorum. 325 tane şekerini kıracağım arkadaşlar. Zaten yan hesabım yok ediyor şu an. Bu da ona destek oluyor. Şu an 325 tane şekeri hızlı bir şekilde kıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar görev bitti. Hemen diğer göreve devam edelim. Direktmen gidelim, ikinci görevimizi alalım arkadaşlar. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ne verecek bakalım. Evet, 17 tane Noel hediyesi aldım arkadaşlar. 1000 tane egg aç. Hemen 1000 tane egg'imizi açalım seri bir şekilde. Arkadaşlar son iki görev kaldı. Bunu da hemen yaptım. Evet, 5000 tane en son haritada chest kır diyor. Fakat şimdi Noel Baba gelecek. 4 tane aldık arkadaşlar. Şu an Noel Baba gelecek. Noel Babamızdan topladıktan sonra eşyalarımızı, sonra bu görevi de bitireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra genel olarak ne kadar çok elmas kazanmışız göreceksiniz. Daha bir saat sürmedi arkadaşlar. Arkadaşlar Santa Paws'ımız geldi. Hemen ilerleyelim. Hediyelerimizi toplayalım. Santa Paws'tan hediyeleri toplamak gayet mantıklı. Evet, şu şekilde Santa Paws'tan hızlı bir şekilde hediyelerimizi toplayalım. Kaçırmayalım. Evet, hızlı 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 hızlı. Yeni iki hesabımdan ilerliyorum. Güzel bir şekilde hediyeleri topluyorum. Şu an bayağı bir eşya topladık. Son görevimi yapıyorum şu an. Bunu da TNT ile bitireceğim hızlı bir şekilde. Hemen direkt görevi teslim etmeye geldim. Evet arkadaşlar, bu hediyeyi de aldım. 11. Yarın ne verecek hiçbir bilgim yok. Fakat şu an X-Stars Noel hediyesini aldım. Arkadaşlar bakın, topladığım hediyeler 2 tane X-Stars Noel hediyesi, 11 tane Noel. Hatta şu şekilde yapayım. Şu şekilde yapayım arkadaşlar. 85 tane Noel hediyesi toplamışım küçük. Bunların çoğunu arkadaşlar Santa Paws'tan topladım. 2 kere Santa Paws geldi. 3 tane de ev geldi. Yani bunlar sayesinde şu an bu kadar hediye topladım arkadaşlar. Şu an topladıklarım bu. Hemen hızlı bir şekilde dönüştürüyorum. Bakalım ne topladık. Bu yan hesabımdan arkadaşlar 4 tane de bundan. Ve şu an Bir tane arkadaşlar Titanic elde edebiliyoruz. Bak bir hesabınızdan bir tane Titanic elde edebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bir tane Noel hediyesi X-Large aldım. Bir tane de Titanic hediyesi topladım. Bir hesabımdan yani toplam 1,5 saat falan sürdü arkadaşlar. Bunların hepsini toplamak gerçekten kolay değil ama yan hesabınızda yaparsan günde 10 tane yakın bir Titanic hediyesi toplayabilirsiniz. O da 6,5-7 milyona yakın bir elmas ediyor. Yani gözlerinizde gördünüz yani hiçbir şekilde takviye yok hesapta. Sadece bu hediyeleri topladım arkadaşlar. Daha bu görev açılmadı, bu görev açılmadı, bu görev de açılmadı. Eğer bu görevler açıldığı zaman arkadaşlar gerçekten çok büyük kar elde edebilirsiniz. Yani bir günde birkaç tane huge bile alabilirsiniz. Şimdi bunların değerlerine bakalım. Evet, buradan Titan arkadaşlar şu an 500k. Gördüğünüz üzere normal fiyatı 500k arkadaşlar. Ve X large'ında arkadaşlar 100k. 500k bu arkadaşlar. 100k'da bu 600k. Tamam mı? 200k'da hadi hava vardı 150k diyelim. 750k elmas etti arkadaşlar. Ekstra çıkan eşyalara da bir şey demiyorum. Hatta onları koymuyorum bile. Bu çıktı mesela. Spin aldım ben bir tane. Hani bunları ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Bunları ben fiyata bile koymuyorum. Kastığımız 55k elmas kastık. 55-60k yakın bir elmas kastık. Yani 800k'ya yakın bir elmasımız var arkadaşlar. Yani arkadaşlar 2 saatlik kazancımız 800k'ya yakın bir elmas. Yani gördüğünüz üzere ben bunu 2 tane hesaptan yaptım. 3 tane hesaptan yaparsam katlayın arkadaşlar. Anladınız mı? Katlayın. Yani düşünsene 10 tane hesaptan gün içerisinde işim yok dersiniz. Tamam, 10 tane hesaba yaparsanız gün içerisinde 10 tane hesaba toplam 8 milyon 7 milyona yakın bir elmas yapıyor arkadaşlar. Yani 8 milyon 10 milyon arası bir elmas kasabiliyorsunuz. Çok güzel. Bu taktiği çok beğendim. Arkadaşlar şu an nasıl kastığımı, nasıl hediyelerin kastığımı, nasıl hediyelerin para ettiğini, nasıl elmas kastığımı gördünüz arkadaşlar. Bu gerçekten çok basit bir sistem. Buradaki görevlerinizi bitirerek çok güzel şekilde elmas kasabilirsiniz. Aynı zamanda şimdi ben burada bir kişiye huge pet vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir kişiye huge pet vereceğim. Bu huge pet arkadaşlar kazanan kişi Shadow 11 arkadaşlar. Huge pet kazanan kişi Shadow 11. G1 tagıyla birlikte benim gönlümü fetheden kardeşlerimden bir tanesi Shadow 11'e bir tane huge pet gönderiyorum arkadaşlar. Buna da tebrikler yazamıyorum. Ne yazacağım? Ne yazayım gençler? Gözün doysun yazayım. Evet, gözün doysun yazdım. Evet arkadaşlar, Shadow 11'e yine bir huge pet gönderdim. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım yanlış kişiye göndermiyorumdur. Let's go. Huge petimiz gitti arkadaşlar. Bir huge petimiz daha gitti. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten yorum atıp like atarsanız siz de inşallah huge pet kazanırsınız. Çekilişleri bu şekilde dağıtıyorum arkadaşlar huge petleri. Discord'umuza gelerek aynı zamanda huge pet kazanabilirsiniz. Huge pet çekilişlerine katılabilirsiniz. Aynı zamanda her gün 250k elmas çekilişimiz var. Onlarla Discord üzerinden katılabilirsiniz. Şimdilik videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.